Gel bakalım yavaş yavaş Ececiğim. Gel gel gel.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. Gel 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 gel.
Nasıl sürüyorum?
Aferin sana.
Bir tur daha, bir tur daha.
Tamam, dönelim. Sen sıkı tutun. Dur bakalım şöyle.
<laughs>
Hop. Yavaş. Aa, elimde kaldı direksiyon. Bu nasıl olur?
Ya ben şimdi bu bisikleti süremeyecek miyim? <laughs>
Dur dur, ağlama lütfen. Bu yerine takılır herhalde. Şu yakınlarda bir tamirci vardı. Oraya gidelim. Gel, tamam ağlama.
Şunu da alacağım, bunu da alayım Ümit, tamam mı?
Ama kocayı bari şu matkabı bırak. Bak zaten şey aldım, tornavidayı aldım. Bunu da hallet işte ya.
Ya onunla yapamıyorum Ümit ya, alt tarafı bir tamir takımı getireceğim dedim işte.
Ama kocayı burası da bir tamirhane. Ta tamir aletsiz tamirhane mi olurmuş?
Ben getireceğim sana.
Ama kocayı ben ne yapacağım şimdi?
Bir saate getireceğim.
Aşk olsun kocayı ama. Çabuk getir.
Tamam.
Bana da testere kaldı. Uf. Üf, arabada liftin üzerinde kaldı. Aletsiz nasıl tamir edeceğim ya?
Tamam işte geldik. Usta! Ümit Usta.
Hoş geldiniz. Buyurun buyurun geçin.
Kolay gelsin. Ee, şey...
<laughs> Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya şey, gördüğün gibi bizim bisikletimiz bozuldu. Direksiyon elimizde kaldı.
Ee, şey, <laughs> e, bunun tamiri kolay, çok kolaydır da. E, yalnız ben aletleri az önce birisine emanet ettim. Bir saat sonra tamir etsem olur mu acaba?
Ececiğim?
Ben şimdi bisikletime binemeyecek miyim?
Hmm. Hemen binmek istiyorsun anladığım kadarıyla. Ee, Ümit'ciğim, mümkünse şimdi yapsak.
Tamam tamam, ben anladım. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Ee, testereyle olmaz. <gasps> Oyun hamurlarından tamir aletleri yapıp senin bisikletini tamir edebilirim. Yaşasın! Oley!
<laughs> Teşekkür ederiz Ümit.
Tamam, şimdi bir bakalım önce bize hangi alet lazımmış. O yüzden bisikleti almak lazım. Evet, şimdi. Hmm. Anladığım kadarıyla gidon ön tekerlekten şasisinden ayrılmış. Bunu sağlamlaştırmak için bana çekiç ve İngiliz anahtarı gerek. Hemen yapalım. Hı hı. Çekici kırmızı ve mavi yapacağım.
Ayşe, ben de oyun hamurlarıyla bir şey yapabilir miyim?
Ümit'e bir soralım. Ümit, biz de oyun hamuru kullanabilir miyiz?
Tabii, hangisini isterseniz alabilirsiniz.
Hadi al bakalım Ece.
Ben sarıyı çok severim. <laughs> Evet, bu şöyle ucunu da biraz incelttim. Şurayı da sağlamlaştıralım. Bu çekicin baş kısmı.
Ececiğim, o zaman biz de Ümit'e yardımcı olmak için İngiliz anahtarı yapalım mı oyun hamurundan?
Tamam, yapalım.
Hı hı.
Harika, teşekkür ederim. Çekiç bitmek üzere. Şimdi birleştiriyorum. Birbirlerinden ayrılmamaları için şu kürdanı kullanacağım. Bir kısmı buraya, diğer kısmı da sapına. Bakalım olmuş mu? Evet. İngiliz anahtarı da tamam. Artık bisikleti tamir edebiliriz. Şu girintilerine dikkat ederek bunu şöyle bir yerleştirelim. Tamam. Şimdi de çekiçle çakabiliriz.
Bak oluyor.
Tamam. Şimdi de İngiliz anahtarı ile güzelce sıkıştıralım. Hı. Tamamdır. Sanırım artık eskisinden daha da sağlam oldu. Al bakalım.
Süper. Teşekkür ederiz Ümit.
Şöyle koyayım ben.
Evet.
Oley! Artık bisikletime binebilirim.
Ümit!
Hı.
İşte bak, işimi gördüm, aletlerini getirdim.
Tam zamanında getirdin kocayı. Bak müşterilerim gitti.
Hadi ya, tüh.
<laughs> Tamam tamam, üzme kendini. Ben hallettim. Ee, sen ne yaptın? İşini halledebildin mi?
Evet evet, yaptım.
Tamam. Bak ne diyeceğim. Bunun aletleri ben yeni yaptım. Bunları sen al. Hatta sana da ben bir tane de e,
Hı.
tornavida vereyim. Mesela bu.
Aa, çok işime yarar.
Bunlar senin olsun. Lütfen bir daha da benim tamir aletlerimi alma, olur mu?
Ona emin değilim bak, ona söz veremem. Tekrar bir ihtiyacım olsa gelirim. Hadi bay bay.
Tamircinin tamir aletleri mi alınırmış ya? Hoşçakalın.